Şimdi tabii süre çok kısa. Hem oyun sistemi hem oyuncu değişiklikleri düşündüğümüz şeyler ama gelişmelere göre hareket ediyoruz. Şu anda elimizde bizimle son müsabakada ilk kampta olan İrfan Can ve Nazım yok. Son müsabakada olan Zeki de yok aramızda. Yani kadroda yok. Aynı şekilde Merih'ten umutluyduk iyileşir diye. O da yok. Onun dışında bir iki oyuncumuzda rahatsızlık var. Onun için değişiklik yapar mıyım, yapmaz mıyım? İdman yapacağız. Yarını bekleyeceğiz. Ama şunu söyleyeceğim. Aynı ruh içerisinde olacağız sahada. Rakibin güçlü oyuncuları var. O güçlü oyuncular özellikle öndeki özel bireysel özelliği olan oyuncularını hem tedbirini almak durumundayız. Hem de rakibe karşı üstün olabilmek için oynayacağımız alanı seçip orada kalmaya çalışacağız. Tabii oyunun gidişine göre biz mi önde oluruz, onlar mı bizim sahamıza gelir? Biz mi onların sahasına gideriz? Onu tabii gelişmeler gösterir. Daha çok ikinci bölgede arzu ediyoruz, bunu yapmaya çalışacağız. Ama daha önce de kullandım. Sörloth'le Haaland hem uyumlu hem de fizik gücü iyi olan hem de hareketli oyuncular. Onlara karşı tedbirlerimizi oyun içerisinde belki oyuncuları yer değiştirerek de yapabiliriz. Bir başlangıcımızı gördükten sonra. Bunlar hepsi saha içinde göreceğimiz şeyler. Şu anda sadece kısa bir sürede zaten yeni geldik. Gece oynadık. Soğuk bir havada oynadık. Kış oynadık. Şimdi yazdayız. Gündüz oynayacağız. Yani bu saatte maç başlayacak. Tatile gelmiş gibiyiz burada ama sahada tatil yapmayacağız. Çok çalışmamız gerekiyor.
Rahatsızlığı olan bir oyuncudan bahsettiniz basın toplantısında. Ozan dediniz. Hangi Ozan hocam?
Evet. Ozan Kabak şu anda rahatsız. Stoper'de bir sıkıntımız var şu anda eğer gelişmelere göre. Diğer Ozan Tufan'da bir sorun yok. Yani şu anda bir sorun yok. Kimde ne çıkacağını bilmiyoruz. Her gün bir şey çıkıyor çünkü. Bunlar tabii futbolun içerisinde var. Bu seyahatlerin de kısa zamanda yapılması da etkiliyor bunları. İnşallah herhangi bir sorun olmaz.
Hocam henüz ikinci maç olmasına rağmen kazanılan bir Hollanda maçı, ardından da önemli rakiplerinizden bir tanesi Norveç maçında kazanırsanız şayet çok önemli iki rakibe karşı 2'de 2 yaparak başlamış olacaksınız. Ve şimdiden henüz sonrasında 8 maç kalmasına rağmen bu durumun çok büyük avantaj olacağı konuşuluyor. Ne söylemek istersiniz bununla ilgili hocam?
Ya futbol, bu tip tabii bunlar bir turnuva düşünün. Bunlar bir yarışma. İlk maçı yaptık. Kaybedebildik, kazanabildik, kazandık. Şimdi bu maçta da kazanıp en kötü ihtimalle beraber kalıp avantaj yakalamak istiyoruz. Ama çıkıp futbol oynayacağız. Biz kendi oyunumuzu oynayıp ne kadar üstünü sağlarız ve nasıl bir sonuç alırız. Bizim vazgeçmeyen, kaybetmeyi kabul etmeyen bir oyun yapımız var. Bunun içerisinde sahaya bunu yansıttığımızda iyisinin olacağını düşünüyoruz. Puanların tabii ne olacağını bilmiyoruz. 3 maçta bizim hedefimizler arasında 9 puan en iyisi, 7 puan iyi.
6 puan iyi mi değil mi tartışılır. Yani yarışmalar onun için varsa bir avantaj kullanmak lazım. Yarın hiç daha önce Hollanda'yı yendik, yenmedik hiç beni ilgilendirmiyor. Hatta Letonya'da düşünmüyor. Sadece yarın Norveç'e, çünkü bir günde bu maça motive olmak durumundayız. Zihnimizi tamamen ona dönük kullanacağız ki bu maçı olağanüstü oynamamız gerekiyor. Hem savaşacağız, hem fizik güç olarak, hem taktik anlayışı olarak, hem de ruh olarak bunları göstermek durumundayız. Belki çok yorulacağız ama bittiği zaman mutlu olmak istiyoruz.
Hocam son bir sorum. Hayal satmıyorum ama benim de hayallerim var demiştiniz. 6-7 ay oldu. Öğrenme şansınız var mı hocam hayalinizi?
Ya şöyle, benim değil ortak hayalimiz olsun istiyorum. Yani ortak dediğim hayal zaten var bizde. Bunu yaşıyoruz. Vatandaşın bize Türkiye'de taraftarların futbol takımına karşı bizim çocuklar diye söylemesi, kendi çocuğu gibi futbolcularımız görmesi, ailenin olması ortak hayallerimizi ortaya koyuyor. O da nedir? Dünya Kupası'nda olmak, ülkemizin çocuklarını yetiştirip dünya piyasasına sunmak. Bu tabii ortak akılla, ortak düşünceyle, ortak hayalle olur. Onu söylemeye çalışıyorum. Bu hep olmalı zaten. Sadece futbolda değil, her alanda olmalı. Tabii farklı düşüncelerimiz olacak. Bunlar gittiğimiz yolun yanlışlığını göstermez. Zenginliğimiz olur. Kavgayı, tartışmayı yapmak yerine düşünce paylaşımını yapacağız. Farklı düşüncelerimize de saygı göstereceğiz. Futbolda da bunu yapmak istiyoruz. Bize de bazen haklı haksız eleştiriler geliyor. Bazen hakaretler de geliyor. Buradaki amacımız bizim bu takımın iyi olduğu zaman, bu takım Dünya Kupası'na gittiği zaman sadece oyuncusu, antrenörü, yöneticisi, çalışanı değil, medyası, taraftarı, herkesin de dünya çapında bir vizyonu olacağını, bunu da hem maddi hem manevi bir pazara dönüştürmemiz gerektiğini söylüyorum. Yani bu iş ciddi bir iş, öyle sıradan bir iş değil. Ama bunun için de çok büyük emek vermek gerekiyor. Şimdi belki anlaşılmıyor ama gittiğimiz zaman daha iyi anlaşılacak.